Osmangazi Belediyesi'nin Haydi Çocuklar Eğlenceye teması ile düzenlediği Osmangazi'de Yaz Etkinliği programıyla çocuklar çeşitli etkinliklerle eğleniyor.
Başladım, çekiyorum.
Güneştepe Parkı'nda açık hava sinemasında Coco animasyon filmi çocuklardan büyük ilgi gördü. Çocuklar patlamış mısırlarıyla filmin keyfini çıkarırken, aileler nostaljik bir yaz sineması atmosferi yaşadı.
Çocuklarla, mahalle sakinleriyle, kadınlarla, gençlerle hep birlikte sinema gösterimindeyiz. İki akşam sinema gösterimi, iki akşam da bizim temizlik hizmetlerinin oluşturduğu temiz orkestra ile birlikte vatandaşlarımızın bu zor koşullarda sosyal anlamda da ihtiyacı olan etkinlikleri mahallede ayaklarına götürüyoruz. Geri dönüşler çok güzel. Her zaman söylediğimiz bir kelime var. İnsanoğlu sadece karnını doyurarak yaşayamıyor. Ruhunu da doyurması lazım. Çocuklar bizim geleceğimiz. Onların da aynı bizim çocukluğumuzda yaşadığımız yaz sinemalarını, sokak etkinliklerini, mahalledeki kaynaşmayı biz Osmangazi Belediyesi olarak ayaklarına götürüyoruz.
Bütün mahallelerin içerisinde hemen hemen diyebilirim en kalabalık, en e, potansiyeli büyük bir organizasyondu. Bu organizasyon içinde başkanıma ve emeği geçen tüm belediye çalışanlarına huzurunuza teşekkür ediyorum.